Tamam. Üstüme atlama oğlum, atlama da. Atlama. Az dur, ayakkabılarımı giydi la. Ayakkabılarımı giydi az dur. Az dur da ayakkabılarımı giyeyim. Günaydın, hayırlı sabahlar. Ne kadar terbiyesizsin lan sen. Hmm. Evet, eriklerimize bakalım. Evet, bu şeftali eriği diye bir erik var. Böyle tadına benziyor. Evet, oluşmaya başlamış şurada. Biraz var bak şu şekilde. Evet, şöyle bakalım net gözüküyor mi? Evet, çiçeklerini döküyor. Döllenme başlamış. Evet, bayağı da eriğimiz var bunda. Öbür eriklerimiz yok. Bu da vişnemiz. Çiçeğini açtı. Muş devam ediyor. Bizim fırıldak yine rahat durmuyor. Bunu durmadan kulağını bacağını gerdiriyor. Hayırlı sabahlar. Kırlangıçlarımıza geldi. Dönüyorlar avlarda. Bir tanesi burada. Evet bak tele kondu. Evet, göçmen kuşumuzu geldi yuva yapıyor. Bak rahat durun. Bize kolay gele. Slogan belli köy. Köyde hayat devam ediyor. Köylünün işi bitmez. Evet, sabah sabah. Evet, kırlangıçlarımız buradalar. Evet, bu içeri girip şu pencerelerden yuva yapıyorlar. Şu pencereyi de açtım. Orada ufak pencereyi. Köşedeki pencereyi. Yani onların geçen seneden kalan yuvalar var. Onları tamir edip devam edecekler. Bizim Sako aynı şeye benziyor. Saldım ya şimdilik. İyi de azdı. Bir günden beri bağlı. Bize kolay gele, hayırlı günler dileriz.